Şu gemici belgesini alaydın eline bir hayırlısıyla diyorum ya. Yani ne olur ne olmaz diye.
Kaç gün dediler?
Vallahi bir hafta demişler ama. Yok ya, ben dürttüreceğim bu işi konsolosluktan. Bizim şey var orada, Maria arkadaş. O hızlandıracak inşallah. Aradın mı sen hiç Maria'yı Ali? Ali?
Ne?
Maria diyorum, aradın mı? Ne yapıyorsun sen orada ya? Aha. Şey diyordum ya. Şu adamın adı neydi kızın babasının?
Mirkelemoğlu.
Ha, Mirkelam. Ya diyorum ki yani şimdi Ali'nin o kızla olan ilişkisi kesildikten, bittikten sonra bu adam uğraşmaz Ali ile herhalde, değil mi?
Bilmem. Aslında Ali'ye sormak lazım. Öyle hemen bir anda kestirip atabilecek mi bakalım?
Yok ya, yok yok yok. Bitti o iş, bitti. <laughs> Zaten kaç günlük tanıdığı ya. <laughs> Öyle değil mi Ali? Hem zaten denizci adamın bir eli kapıda olur ya. Öyle kaptırmaz gönlünü hemen. <laughs> Hele böyle adamlarla hiç işi olmaz. Ali. Değil mi oğlum? Ne yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun bu kadar önemli? Bakmıyorsun bile ya. Ne o?
Hiç. Salon için bir reklam yapıyorum. Yani bir ilan hazırladım.
Ha.
Ya. Yani şaşırırsın vallahi kaç adam şampiyondan boks dersleri almak istiyor.
Sahi mi ya? <laughs> Hatırlayan var mı beni acaba?
Hadi oradan. Koskoca Şahin vargısın sen be.
Ama sandığından çok hayranın var.
Nasıl yani? İş olur mu? Öyle internetten adam falan gelir mi yani?
Ya esas buradan gelir. Hem de Türkiye'nin her tarafından. Baksana.
Tamam. Sen nasıl biliyorsan yap. Ben sana güveniyorum.
Fira bismillah. Hepimiz aynı gemideyiz sonunda.
Derin keyfinden kalmıyor evde. Resmen esir alınmış.
5.000 lira için çok hırpalanmışsın ya. Acıyor mu çok?
Yok. Pescar truches e bragas en huatas. Yani balık tutmak istiyorsan ıslanman lazım.
Yalnız sen sırılsıklam olmuşsun kaptan.
Ay.
Evet ya. Dövüşmekten başka bir çözüm bulmak lazım.
Yani Şahin abinin salonunu internetten tanınca, gelip giden de olunca işler açılır inşallah.
Benim de bazı fikirlerim var orasıyla ilgili.
Hı.
Sen şu evden hele bir çık da.
Evet. Of ya keşke böyle bir yerden önümüze pat diye bir para düşse, değil mi?
Keşke.
Ne? Arabayı mı satayım?
Yani son çare olarak böyle bir şey isteyebiliriz senden. Satmaz mısın?
Yani arabasız gezdiğim zamanlarda oldu, bakarız.
Ya saçmalamayın şimdi, bir borcu öderken başkasına borçlanamayız. Olmaz. Dün tüm gece seninle uğraştım rüyamda.
Ya.
Hı.
Gerçekten mi?
Hı?
Nasıl gördün? Ya terbiyesiz.
<laughs> Saçmalama, öyle değil.
Nasıl peki?
Gemideydik.
Yani orası kesin.
İstanbul'dan uzaklaşıyorduk.
Ben de yanında mıydım peki?
Hı hı.
Beyaz geminle beni kötü adamların elinden mi kaçırıyordun?
<laughs> Gerçi aslında hep aynı rüyayı görüyorum. Ne bileyim yani bir denizcinin rüyası eve dönmektir, sevdiklerine kavuşmaktır ama ben hep demir aldığımızı görüyorum. Karadan uzaklaştığımızı. Yani ağaçların, evlerin gitgide kaybolduğunu.
Çok mu özledin gemini?
Çok. Ama merak etme. Seninle birkaç kez daha güneşi doğurmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Aslı. Ne yapıyorsun orada, gelsene.
Annemle mesajlaşıyordum.
Ha, size kestane alayım mı? Yes.
Alalım yani.
Hadi. Merhabalar.
Bir tanesi. Görüşmek üzere Denizci.
Görüşürüz yolcu.
Kaçamak için teşekkür ederim. Nefes aldım.
Kurdan tek başına geçebilecek misin?
Hı hı.
Okay. Eminsin değil mi?
Evet. Sakın gelme.
Hı hı.